Evet, bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün son zamanlarda alışık olduğunuz üzere ülkemizde gerçekleşen kötü bir olayla değil, son derece magazinsel bir olayla karşınızdayım. Gerçi magazinsel diyorum ama bu magazinsel olayın içerisinde bile ülke siyasetine ufaktan değen birkaç mevzu bulunmakta. Detaylara geçmeden önce, konuyu size kapsamlı bir şekilde anlatmadan önce yapmam gereken bir uyarı var ki bu kısmı bence videonun en önemli kısmı. Bu videonun içerisinde biraz sonra sizlere anlatacağım her şey tamamen birer iddiadır. Fuat Uğur tarafından yanılmıyorsam TV100'de isim verilmeden anlatılan, yazılıp çizilen iddialar sosyal medyadaki insanlar tarafından bir kişiye yorumlanmış ve o kişi üzerinden de mevzu konuşulmuş, iddiaların kapsamı oldukça genişletilmiştir. Sosyal medyadaki insanların şüphelendiği ve okları üzerine çevirdiği kişi ise başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Serenay Sarıkaya gibi, Halit Ergenç gibi isimlerin menajerliğini yapan, ülkemizin bu alandaki en tanınan isimlerinden biri olan Ayşe Barım'dır. Peki Ayşe Barım hakkında ortada ne gibi iddialar var? İnsanlar neden dünden beri çılgınlar gibi bu mevzuyu konuşuyor? Hatta ve hatta bazı insanlar neden Ayşe Barım'la alakalı iddiaları Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı davalara benzeterek iyice olayı abartıyorlar? Bunların hepsini konuşacağız ve bunların hepsini sizlere anlatacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve bakalım bakalım bu Ayşe Barım olayı neymiş? Ünlü menajer Ayşe Barım 2002 yılından beri ID İletişim çatısı altında medya ve sanat dünyasının nabzını tutuyor. Ülkemizde pek çok ünlü ismin tiyatro, dizi ve sinema filminin basın danışmanlığını üstlenen Barım, sektörün en tanınmış isimleri arasında yer almakta. ID İletişim'in menajerliğini yaptığı isimler arasında Ali Atay, Alp Navruz, Aslı Enver, Aslıhan Gürbüz, Bensu Soral, Bergüzar Korel, Bige Önal, Birce Akalay, Birkan Sokullu, Bülent İnal, Ceyda Düvenci, Devrim Özkan, Erkan Can, Fahriye Evcen, Ezgi Mola, Esra Bilgiç, Halit Ergenç, Hakan Kurtaş, Hande Erçel, İbrahim Selim, Mehmet Günsur, Merve Dizdar, Metin Akdülger gibi isimler var. Bu arada daha kimler var? Kimler işte Nejat İşlerler, Serenay Sarıkayalar vesaire vesaire. Durum böyle olunca videonun başında söylediğim şeyin de ne anlama geldiğini anlamışsınızdır. Ayşe Barım ve ID İletişim gerçekten bu alanda Türkiye'de hizmet veren en büyük menajerlik şirketi diyebiliriz. Peki Ayşe Barım ve ID İletişim bu kadar güçlüyken, bu kadar önemli isimlere hizmet veriyorken ne olmuş olabilir de şu anda ülkemizin bütün magazin gündemine oturmuş olabilir? Öncelikle bunu anlamak için hikayeyi biraz başa sarmamız gerekiyor. Gerçekten çok hakim değilim ama herhalde 2024'ün başlarında bir ilişki haberiyle tüm Türkiye sallanmış. Bu ilişkinin başrollerinden biri Ayşe Barım'ın menajerliğini yaptığı, yıllardan beri filmlerden ve dizilerden yüzünü görmeye alışık olduğumuz Serenay Sarıkaya'ydı. Diğeri ise son zamanlarda büyük bir çıkış yapmış, gerçekten yaptığı şarkılarla hemen hemen her yerde kendisini çaldırmayı başarmış Mert Demir'di. Şimdi nedenini gerçekten bilmiyorum, bilenler varsa lütfen yorumlarda yazsınlar ama bu ikilinin ilişki içerisinde olduğu haberleri magazine düştükten sonra çok büyük bir ses getirmiş ve büyük bir sansasyon yaratmış. Yine aynı şekilde kaynakları kurcaladığım zaman şunu görüyorum. İlişki haberleri ilk magazine düştüğünde sözlüklerde, Twitter'da vesaire insanların büyük bir kısmı bunun bir PR ilişkisi olduğunu dile getirmiş.
Şimdi burayı hem normal karşılayabilirim hem de birazcık kurcalayabilirim. Normal karşılama sebebim şu arkadaşlar. Mert Demir herhalde o dönemlerde daha yeni çıkış yapan biri olduğu için Serenay Sarıkaya gibi bir isimle ilişki içerisinde bulunmasını birazcık PR'a yormuşlar. Ama ve lakin madalyonun bir de ters yüzü var. Bu tarz ilişkiler zaten son yıllarda ülkemizin ünlüler camiasında çok fazla yaşanmakta ve benzerlerine baktığım zaman, ki bunu gerçekten yaptım, sözlüklerden ve sosyal medya profillerinden karşılaştırdım. Birçok ünlü isme direkt olarak böyle PR yaftası vurulmazken bu ikiliye küt diye vurulmuş. O yüzden diyorum hem normal hem normal değil bu kadar büyük bir çoğunluğun buna PR gözüyle bakması. Devamında durmadım, mevzuyu biraz daha kaşıdım. Niye insanlar bu gözle bakmışlar diye. Oradan da mantıklı bir sebep gerçekten çıkaramadım. Tek çıkarabildiğim sebep Serenay Sarıkaya'nın herhalde o ilişkiden önce çok yakın bir tarihte Cem Yılmaz'dan ayrılma durumu olmuş. İnsanlar zaten Mert Demir'le ilişkisi duyurulduğu anda Mert Demir Serenay ikilisinden çok Cem Yılmaz Serenay ikilisinin atışmasını vesaire konuşmuşlar. Yani nereden bakarsanız bakın Serenay ile Mert Demir arasındaki bu ilişki başladıktan sonra bu ilişki hem basında hem sosyal medyada bir şekilde köpürtülmüş, bir şekilde daha da fazla konuşulması sağlanmış. İşte burası bana enteresan geldi. Fakat enteresan gelmesinin sebebi elbette şu anda bu konunun çok fazla konuşuluyor olması olabilir. Peki bu iki insan ilişkiye başladı. Bu olay çok fazla konuşuldu. Kimileri PR dedi, kimileri inandı vesaire vesaire. Bunların hepsi gereksiz birer magazin detayı. Ne oldu da bu olay tüm Türkiye'de şu anda konuşuluyor? Arkadaşlar olayları birbirine bağlı anlatacağım ki daha net anlayabilin. Şu anda olan olay şu. TV100'de Fuat Uğur'un söylediklerini size çok kısa bir şekilde okumak istiyorum. Özellikle bu sektörü elinde tutan ve öne çıkan birkaç isim var. Aralarındaki en güçlüsü ise oyuncu kılığındaki yeteneksiz ve çapsız kızlara adeta mama gibi pazarlayan o iş kadını. Misal bu kızlardan birinin neredeyse sıfır izlenen bir dizisinin 3. sezonunu dijital platformlara yaptırtacak denli güçlü. Kızlardan birini bir eşcinsel şarkıcıyla sevgili gibi lanse edip şarkıcının iş adamı sevgilisinden görüntüyü kurtarmak adına 5 milyon dolar tırtıklayan da o. Pek çok oyuncuyu bir şekilde eline geçirmiş durumda. Misal yapım şirketi ondan bir oyuncu mu istiyor? Veriyor ama yanında elindeki 5 oyuncusunun da oynatılması koşuluyla. Kısacası para basıyor. Ona biat etmeyen hiçbir oyuncu piyasada barınamıyor. Aleyhine iki çift laf eden olursa da onu piyasadan silecek kadar gözü kara davranabiliyor. Evet, birazcık olsun mevzuyu dikkatli dinlediyseniz anlamış olacağınızı düşünüyorum. Şimdi Fuat Uğur'un iddialarına göre az önce okuduğum şeyleri yapan bir iş kadını var. Yazıdan anladığımız kadarıyla aptal değiliz. Bu iş kadını bir kas şirketi sahibi ve çok fazla güçlü bir insan. Yine aynı şekilde yazının detaylarına baktığımız zaman, yani iddiaların detaylarına baktığımız zaman menajerliğini yaptığı kadın oyunculardan birini bir eşcinsel şarkıcıyla sevgili gibi gösteriyor. Şimdi bakın altını özellikle çiziyorum. Bunlar birer iddiadır. Bunlar kanıtlanmış şeyler değildir veya bu iddiaların Ayşe Barım olduğu kesin değildir. Şimdi iddialar böyle olunca da insanlar hafızalarını zorluyorlar. Yakın zamanda ünlü bir kadın oyuncunun bir şarkıcıyla ilişkisi var mıydı? Kimin vardı? Az önce de kendimiz için bunu söyledim fakat aptal değiliz. Alenen işaret edilen kişinin de Serenay Sarıkaya olduğunu düşünüyor insanlar. Peki bitiyor mu iddialar? Bitmiyor. Bu iddialar, bu haber bir Twitter hesabı tarafından köpürtülüyor. Köpürtüldükten sonra da adeta bir akım haline geliyor. Bu aşamadan sonra ise hem sözlüklerde hem X platformunda Ayşe Barım hakkında binlerce iddia ortaya atılıyor. Üzerinde en çok durulanları şöyle çok kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Fuat Uğur'un haberinde geçen bazı işte yapım şirketleriyle anlaşması var. Bir oyuncusunu vermek için işte yanında 5 oyuncusunu daha veriyor gibi iddiaları insanların bir kesimi çok fazla sahiplenmiş. Hatta bu konuda bazı oyuncular da göndermeli tweetler atıyor. Bazı oyuncular da bu iddiaların arkasında duruyor. Örneklerden biri Farah Zeynep Abdullah, şu anda ekranda görmüş olduğunuz tweet'i atıyor. Yine aynı şekilde benim de takipleştiğim ve tanıştığım Ümit Erdim de bence bu konuya göndermeli olarak şu story'yi paylaşıyor. Bu olayın bir cephesi. Olayın bir diğer cephesinde ise durum biraz daha farklı. Bilhassa Ayşe Barım'ın menajerliğini yaptığı ünlü oyuncular da Ayşe Barım'ı korumaya başlıyorlar. Şimdi korumaya başlıyorlar diyorum, yanlış anlaşılmasın. Onlara göre Ayşe Barım'ın kesinlikle bu iddialarla alakası yok. Bu iddiaların tamamı asılsız iddialar ve Ayşe Barım'a iftira atılıyor. İnsanlar bir karalama kampanyası düzenlemişler gibi düşünüyorlar. Haklı da olabilirler, haksız da olabilirler. Henüz kanıtlanmış hiçbir şey yok. Akabinde o isimlerden bilhassa Hazal Kaya'nın yayınlamış olduğu açıklama fazlasıyla ses getiriyor. Hatta şöyle ufakça bir kendi fikrimi ekleyeceğim. Hazal Kaya bu açıklamayı yapmasaydı Ayşe Barım daha az linç yerdi, bunu da söyleyebilirim. Şimdi gelin isterseniz Hazal Kaya'nın açıklamasını bir beraber okuyalım. Sonrasında devam edelim. Diğer ünlülerin yaptığı açıklamaları okumayacağım. İsterseniz zaten çok kolay bir şekilde siz de ulaşabilirsiniz. Böyle dayanaksız, mesnetsiz, kanıtsız, delilsiz, öyle duyduk zaten biliyorduk gibi zırvalamalarla böyle büyük iftiralar atamazsınız kimseye. Gücünü aklından, fikrinden ve en önemlisi vizyonundan alan bir kadından rahatsız oluyorsunuz diye böyle bıçaklamaya çalışamazsınız. Sırf başarılı, güzel, yetenekli ve hayatı dilediği gibi yaşıyor diye kadınlara bedel ödetme yarışına giremezsiniz. Kaldı ki rakamlarla ölçülen bir başarıdan bahsediyorum. Yoksa beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o sizin bileceğiniz şey ama gerçekleri değiştiremezsiniz. Zaten niyeyse bu aşağılama, değersizleştirme, çaptan düşürme çabalarına da yalnızca kadınlar için giriyorsunuz. Yeteneksiz bulduğunuz erkek oyunculara ama yakışıklı diyerek, şiddet faillerine ama yetenekli diyerek muhakkak aklıyorsunuz. Şu an bu kadınlara uygulanan şiddetin şu demek olduğunu görün. İstediğimiz zaman bir dedikoduyla alnına yapıştırırız etiketi. Hayır efendim, yapıştıramazsınız. İlk çıkan haberin dili bile midemi bulandırıyor. Yazıklar olsun. En çok da bu taşın kendisine değmeyeceğini düşünen hemcinslerime, meslektaşlarıma. Evet, az önce de bahsettiğim gibi bu açıklama bir hayli tepki gördü. Niye tepki gördüğünden çok kısa bahsedeceğim ve geçeceğim çünkü konu Hazal Kaya değil. İnsanların büyük bir kısmı Hazal Kaya'nın bu konu özelinde gereksiz bir duyar kasma işine girdiğini yazıp çizmişler ve sürekli olarak kadınlara öyle yapılıyor, erkeklere böyle yapılıyor gibisinden sözlerle olayı çok alakasız yerlere çektiğini falan ifade etmişler. Ha, bunlara katılırsınız, katılmazsınız sizin bileceğiniz şey. Ben olduğu gibi okudum zaten açıklamayı. Bu arada tüm bunlar olurken ID İletişim'de tabii ki iddialarla alakalı sessiz kalmıyor ve bir açıklama metni yayınlıyor. ID İletişim yapmış olduğu açıklamada şunları söylüyor. Şirketimiz 2002 yılından bu yana Türkiye'nin en sevilen ve takdir edilen oyuncularına menajerlik hizmeti vermekte olan, Türkiye'deki menajerlik mesleğini dünya standartlarında uygulayan Alanında öncü bir şirkettir. Son iki gündür şirketimizin kurucu ortağı olan Ayşe Barım ve uzun süredir birlikte çalıştığımız oyuncumuz Serenay Sarıkaya gerçek olmayan ve ahlak dışı iddialarla ilişkilendirilmiştir. Şirketimiz ve değerli bir oyuncumuzla ilişkilendirilen bir yazının aylar sonra yeniden gündemi planlı olarak meşgul ettiğini üzülerek görmekteyiz. Bu iftiralarda bulunan ve planlı olarak yayan kişiler hakkında yargı yoluna başvurduğumuzu sayın kamuoyunun bilgilerine sunarız. Saygılarımızla ID İletişim. Evet, gerçekten bu video içerisinde açıklama okumaktan bir hayli yoruldum fakat olay sosyal medyada çok fazla dillendikten sonra bir de Candaş Tolga Işık bir açıklama yaptı. Candaş Tolga Işık da Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şunları söyledi. Az önce Rekabet Kurulu Başkanı Birol Küle ile konuştum. Kurulumuzda bazı kast ve menajerlik şirketlerinin sektörde tekel oluşturduğuna dair şüpheler oluştu. Bunun üzerine kısa bir süre önce bu şirketlere yönelik soruşturma başlatıldı dedi. Evet arkadaşlar, olayın buraya kadar olan kısmı olayın birinci perdesi. Birinci perdenin konusu Ayşe Barım ve ID İletişim. Akabinde de Mert Demir ve Serenay Sarıkaya ilişkisi. İkinci perdede ise durum biraz daha farklı. Şimdi ikinci perdenin Fuat Uğur'un haberiyle bir alakası yok diye biliyorum. İkinci perdede sosyal medyadaki bazı insanlar ve sözlüklerdeki bazı insanlar şunu iddia ediyorlar. Yıllar içerisinde Ayşe Barım'la alakalı biz çeşitli iddialarda bulunduk. Sözlüğe yazılar yazdık. X platformunda tweetler attık. Bunlar çok büyük etkileşimler aldılar. Sonrasında ne olduğu bilinmez şekilde bizlere hiçbir bildirim gelmeden bu paylaşımlar sosyal medyadan kaldırıldı diyorlar. Bu arada iddia ettikleri şeylerin de az önce söylediğim şeylere benzer şeyler olduğunu vurguluyorlar. Yani Ayşe Barım ID İletişim'in dizi sektörüne hükmettiği, tekelleştiği, özür dileyerek tırnak içinde söylüyorum, istediği gibi at koşturduğu ve yine buna benzer iddiaları ortaya atan kişilerin yapmış oldukları paylaşımlar hem X platformundan hem de sözlüklerden küt diye kaldırılmış. İnsanların iddiaları bu yönde. Şimdi olayın bu kısmını açıklamak gerçekten çok zor değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sosyal medyada iş yapan bir insan olarak, yıllardan beri var olan bir insan olarak sizlere şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir avukat aracılığıyla yasal yoldan, sözlüklerden ve özellikle X platformundan istediğiniz şeyleri kolaylıkla kaldırtırabiliyorsunuz. Bakın bu belki kulağa saçma geliyor veya bir hayli zor geliyor fakat sandığınız kadar zor bir işlem değil. Zaten daha önce pek çok ünlü hakkında da veya pek çok içerik üreticisi hakkında da sözlüklerde çok fazla tartışmaya sebep olmuştu bu konu. İşte kendisi hakkındaki en ufak eleştiriyi sildiriyor vesaire vesaire gibisinden. Yani bu konu özelinde entry'lerin ve başlıkların şayet iddialar doğruysa nasıl silindiğini az çok tahmin edebiliyorum. Ha bunları sildirmesi mantıklı mıdır veya bunları sildirmesi etik midir, o kısmı tartışılır. Fakat nasıl silinmiş olabileceğinin ben de bir cevabı var. Muhtemelen benim dediğim yöntemlerle bu tweetleri, bu entry'leri vesaire sildirmiştir. Bir de olayın şöyle bir tarafı var ki burası bana göre en karanlık kısım. Şimdi bazı insanlar sosyal medyada şunu iddia ediyorlar. Ayşe Barım ve Ayşe Barım'ın beraber çalıştığı birkaç insan Türkiye'deki Gezi Parkı olaylarında ünlüler ayağını organize etmekle suçlanıyor. Yine aynı şekilde bu arada bir dönem ülkemizde ne yazık ki gerçekleşen yangınlarda bir hashtag başlatılmıştı. Muhtemelen hatırlıyorsunuzdur. Help Turkey diye. O dönemlerde çok fazla konuşulmuştu bu. Hatta soruşturma dahi Başlatılmıştı bu hashtag'e katılan insanlar hakkında. İşte o organizasyonunda Ayşe Barım ve Ayşe Barım'ın beraber çalıştığı insanlar tarafından organize edildiği iddia edilmekte. Ben tamamen kendi fikrimi söyleyeceğim. Kimse bana katılmak zorunda değil. Kimse benimle aynı düşünmek zorunda değil. Fakat bu son söylediğim iki iddianın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu tarz insanlar genellikle siyasette ete süte karışmazlar. Siyasi fikirlerini beyan etmezler. Siyasi arenada boy göstermezler. Yani bu tarz mevzulardan genellikle uzak durmayı tercih ederler. O yüzden ben Gezi Parkı olayında da Help Turkey olayında da çok Ayşe Barımlık vesaire bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fakat tabii ki adil olmak açısından buranın da altını çiziyorum. Bu benim düşüncem. İddialarda bunlar, size her ikisini de söyledim. Siz istediğiniz gibi düşünebilir, istediğiniz gibi araştırabilir, istediğinize inanabilirsiniz. Oh, anlatırken <laughs> yoruldum ama artık bitti. Gerçekten bitti. Yani bütün iddialar bunlar. Şu ana kadar böyle en azından. Yani ben Türkiye'de daha önce ünlüler hakkında bu denli kaos bir şey görmemiştim. Ortalık şu an ayağa kalkmış durumda. Hemen hemen tüm ünlülerden açıklama geliyor. Yüzünü ekranlarda sürekli olarak gördüğünüz, bir süredir görmediğiniz, hatta yüzünü hatırlamadığınız ünlüler dahi bu konu hakkında yorum yapıyorlar. İlerleyen günlerde belli ki bu mevzu çok fazla konuşulacak. Belli ki bu mevzu çok fazla dillenecek. Hatta ben yine araya bir kendi fikrimi katacağım. Bu mevzunun da şu anda birileri tarafından ekstra olarak kaşındığını hissediyorum. Çünkü yani bu konunun bir anda böyle gündeme gelmesi, bu kadar geniş çapta yayılması, çok çok büyük hesapların ısrarla bu konu hakkında paylaşımlar yapması bana gerçekten öyle çok normal gelmedi. Bunu peşin peşin söyleyeyim. Yani yıllardan beri bu sektördeyim. Az çok işlerin nasıl döndüğünü biliyorum. Yani bu mevzunun şu anda kim veya kimler tarafından yapıldığını bilmiyorum ama bir şekilde kaşındığını hissediyorum. Ha kaşıyanlar haklıdır, iddialar doğrudur, değildir vesaire, onu zaten zaman gösterecek. Ki olay zaten belli ki adli makamlara da ulaşmış. Adli makamlarda da en net karar verilecektir ve gerçekleri tüm Türk halkı öğrenecektir. Ama yine videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Bunu Ayşe Barım yapıyordur veya yapmıyordur. Türk dizi ve sinema sektörüne birilerinin hükmettiği çok aşikar. Yani gerçekten yeteneksiz oyuncu adaylarının her sene belirli dizilerde ve filmlerde yıldızlaştırılmaya çalışıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar belki Ayşe Barım özelinde bugün iddia edilen şeyler. Fakat Türkiye'deki insanların büyük bir kısmı yıllardır zaten bunun farkında. Yine aynı şekilde ortada Ayşe Barım ismi olmadan bundan şikayetçi vaziyette. Yani Allah aşkına bana şu an aktif olarak en popüler dizilerde oynayan 5 tane baba oyuncu sayın desem bu videoyu izleyenlerin %50'si 5 tane sayamaz. Ha, genç kardeşlerim sayabilir. Yakışıklı veya güzel buldukları oyuncuları yetenekli görüyor olabilirler. Fakat ne demek istediğimi anladınız. Çok basit bir örnek vereyim. Aras Bulut İynemli bugün çoğularına göre yeteneklidir. Fakat Aras Bulut gibi kaç tane var desem gözümüz kapalı yanına 4 kişi daha koyamayız muhtemelen. Öyle bir dizi sektöründen bahsediyoruz fakat burada milyon TL'ler dönüyor. İşte orası da biraz garip. Mesela çok popüler bir diziye gram yeteneği olmayan, daha önce hayatımızda görmediğimiz birinin böyle başrol olarak girdiğini falan son zamanlarda çok görüyoruz. Bunlar da insana şunu düşündürtüyor. Ya bu iddialar doğru ya da ortada büyük bir liyakatsizlik var. Artık hangisi doğrudur hangisi yanlıştır bunu bize zaman gösterecek. Evet, olayı sizlere en özet haliyle, en anlaşılabilir haliyle anlatmaya çalıştım. Umarım olayı hiç bilmeyenler ve öğrenmek için bu videoya gelenler tatmin olmuşlardır. Yine aynı şekilde olayı çok iyi bilenler de iyi bir sağlama yapmışlardır. Onlar da gelsinler yorumlarda olayı beraber tartışalım. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Konuyla alakalı farklı gelişmeler yaşanırsa ilerleyen günlerde belki bu konu özelinde bir video daha paylaşabilirim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.